Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yüzeyler komutlarımızdan e, dikili yüzey komutunu e, inceleyeceğiz. Örneğimiz için e, biraz hazırlık yapalım. Gelin size şöyle bir dikdörtgen oluşturalım. Daha sonra yüzey diyerek buna bir derinlik verelim. Şöyle dedim. Daha sonra düzlemsel yüzeyle bunun üzerine kapattım. Ee, bu yüzeye geldim, bir çizim açtım arkadaşlar. Merkezinden bir daire çizdim. Ee, yüzey kısmından yine bunu, hatta bir değil iki daire çizelim. Bir fark göstermek isteyeceğim size. Bunu şu kısmı aldım. Bunu kontrol C ile kopyalayıp V ile yapıştırdım. Şu an taşıdım. Evet. Ee, yüzeyler kısmından bunlara da bir derinlik verelim. Evet arkadaşlar. Ee, gelin bunların yüzeylerini de örelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde bir çizimimiz oldu. E, dikili yüzeye gelip e, bu yüzeyle bu yüzeyi seçiyorum arkadaşlar. E, bu alt tarafta bulunan e, boşluk kontrolümüz ne demek isterseniz, şimdi bu iki yüzeyi seçtiğim zaman görmüş olduğunuz gibi bu aralarda bir boşluklarımız var bizim. E, bu aralıklardaki e, örme toleransını, yani bu boşlukla bu boşluk arasındakileri de e, görmezden, yani bu ölçüler arasındaki e, hataları da görmezden gel diyerek ör diyorum arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi e, gövdemiz örüldü. Buradan e, yüzey gövdelerine girip e, örüldüğüne dair dik e, yüzey dik e, seçeneğinde görmüş olursunuz. Şimdi gelin size bir radüs atalım. E, radüs biliyorsunuz ki kenar köşelere atılır. E, bu şekilde arkadaşlar. E, bunlara bir okey diyelim. Tekrar radüse geldim.
Şu kısma radius için tıklıyorum ama seçim yapmıyor. E, bu kısma geldiğim zaman tıkladığımda seçimimi yapmış oldu. Yani bu e, dikili yüzeyin farkını anlatmak için sadece bu örnekleri yaptık. E, ne yaptık? Ne yaptık biz bu e, bu yüzeyde görmüş olduğunuz gibi daha öncesinden dikili bir yüzey dikmiştik. Ama bu yüzeyimizde, yani bu dairemizde dikim yapmadık. E, radius kısmı e, sol taraftaki dairemizde çalışmazken sağ taraftaki dairemizde çalışmış oldu arkadaşlar. Şimdi gelin e, dikili yüzey diyerek e, yine bu yüzeyle bu yüzeyi dikelim ve radüsü tekrar çalıştıralım. Bakalım yapacak mı? Evet, e, seçim yaptım ve çalıştı arkadaşlar. Biliyorsunuz radüs zaten e, unsurlar kısmında da incelemiştik bayağı. E, bu kısımda da yine karşımızda görmüş olduğunuz gibi e, işlem yapmaktadır. Peki hocam e, siz e, bu dikdörtgenin köşelerine direkt radüs yaptınız, nasıl yaptı diyecek olursanız eğer, hatırlarsanız ki e, çizimi düzenle dediğimiz zaman bir bütün halde çizdim ben bunları arkadaşlar. Direkt e, yüzey e, derinliğinden e, derinlik verdiğim için elbette yapacaktır. Ama bu iki farklı e, yüzeydi. Bu tek bir yüzey komutuyla yapılmış bir çalışmaydı arkadaşlar. E, dikili yüzey dediğim gibi iki e, yüzeyi birleştirmede işe yaramaktadır. E, arasındaki boşluk toleranslarını e, kabullenerek, hataları yok sayarak işlem yapmaktadır. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esenle kalın.